Şu an yeni sezon evet başladı. Hani e, gereken bütün ürünlerimiz gelmeye de başladı. Gayet güzel ve kaliteli ürünler burada. Her türlü bütçeye de uygun. Gerçekten hani inanılmaz kalitede de bitkiler geliyor. Hani her bir bitki farklı farklı şehirlerden, farklı farklı e, kalitede geliyor. Şu an en çok ürün e, hangi ürünler tercih ediliyor? Mesela karanfilimiz var, çok güzel. E, bunlar e, çok sürekli kalıcı bir bitki, aynı zamanda özel bir bitki. Ölmez, kalmaz. Bakımı da çok narin ve hafiftir. Onun için yani bunlar çok tercih ediliyor. Ondan sonra çuha çiçeğimiz var mesela. Bu da çok güzel. Bunlar da çok kalitelidir. Sürekli açar. Yani hakikaten insanlarımıza hitap edecek bitkiler. Çok kaliteli. İnsanın gözünü alıyor. Aynı zamanda insanı ferahlatıyor. E, vatandaşlarımız çok sulamadan kaynaklı veya e, çok sulamamaktan kaynaklı genellikle kurutmalar oluyor. Yani sadece bu bitkilerin genellikle nasıl söyleyeyim mesela karanfilin e, sulamasını ayarladıktan sonra, ortamını ayarladıktan sonra emin olun hiçbir şey olmaz. Ondan sonra mesela e, gübreleme zamanları vardır. Ara sıra biraz gübre verilir. O zaman gerçekten bitki kendine evet hem toparlar hem de gelişir. Çok çabuk gelişir.
Bakımından.
Şu an için yüzde yüz diyebiliriz. Çünkü e, ilkbahar sezonu şu an tam çiçek dönemidir. Ve hızlı bir hareketlenme var. E tabi her eve de şöyle güzelliklerden bir tane lazım yani.
Bunları kesiyoruz, dikiyoruz. Sonra saksıya alıyoruz. Gel acık el beri beri. Bak bunlar gül. Gülleri kesiyoruz. Bu hale geldikten sonra bir daha saksıya, poşet alıyoruz, bir daha saksıya. Bunlar kumda. Kumda erişiyor.
Şunları şöyle kesiyoruz makasla. Altına köklendirici sürüp dikiyoruz. Dikkat edilmesi gereken toprağını e, şey, iri kumdan dikeceğiz. E, gözleri, şu gözler önemli. Şu gözlerini gözlerinden kesiyoruz. Üç göz, iki göz. Bunlar dikkat edilmesi lazım. Böyle büyütüyoruz, kesiyoruz. Bir daha bir şey alıyoruz. Bunlar basır oldu mu ilaç atarsın. Böyle şey ettik, buna bandırıp böyle sokuyoruz. Böyle dikiyoruz, bir daha şey ediyoruz.